Doğudan bir mucidin teknolojiyi ebediyen değiştirmiş olduğunu biliyoruz. El Cezari'nin su kaldıran makinesi için son tasarımı, tarihte ilk kez görülen şaşırtıcı bir mekanizmayı içermektedir. Birçok insan iki zamanlı emme pompası olarak bilinen aletin 20. yüzyılda icat edildiğine inanmaktadır. Aslında bu 700 yılı aşkın bir süre öncesine dayanmaktadır. El Cezari'nin esin kaynağı antik çağdaki atalarıydı. İsa'dan önce 3. yüzyılda Mısır İskenderiye şehrinde çalışan Stesibius, emme pompasının prensiplerini geliştirmeye başladı. Yunanistan Selanik'teki Teknoloji Müzesi'nde günümüz mühendisleri antik çağ metinlerini kullanarak Stesibius'un pompasını yeniden yaptılar. 2000 yıllık bu tasarım inanılmaz bir şekilde bugün bile Kuzey Avrupa'nın tarlalarında çalışırken görülebilir.
Burada Stesibius'un su pompası vardır.
Two-stroke water consists of two cylinders, each containing one piston having a valve, a water valve.
Ona iki zamanlı su pompası denmektedir. Her birinin bir pistonu ve dibinde bir vanası, su vanası olan iki silindirden oluşur.
The pistons are moving by the use of these handles here.
Pistonlar buradaki kolların kullanımıyla hareket ettirilir.
As each piston moves upwards, it empties the cylinder from air, and in its place, the air place is taken by water.
Her bir piston yukarıya doğru hareket ederken silindirdeki havayı boşaltır ve havanın yerini su alır.
The pistons are moving in opposite directions, ensuring that we have a constant flow of water.
Pistonlar aksi yönlerde hareket ederler ve su akımının devam etmesini sağlarlar.
It was used from ancient times till nowadays as a water pump, but you can say that it's the ancestor of a two-stroke engine.
Bu antik çağlardan günümüze kadar su pompası olarak kullanılmaktadır. Ama şunu söyleyebiliriz ki bu iki zamanlı motorun bugün kullandığımız motorun atasıdır.
A motor engine that we use today was it would replace water with a mixture of gas and air.
Çünkü eğer suyun yerine bir gaz ve hava karışımı kullanırsak aynı çalışma prensibine sahip oluruz.
We have the same principle
1000 yıl sonra El Cezeri, Stesibius'un tasarımını alacak ve onu geliştirerek yeni aşamalara taşıyacaktı. Stesibius'un makinesi suyu pompalayabilmek için insan gücüne bağlıyken El Cezeri tam otomatik bir pompa yaratmak için dahiyane bir şekilde mekanik bilgisini kullandı. Bunun modern mühendisliğin gelişimine ve buharlı motordan 500 yıl önce kullanılan krank sistemi üzerinde direkt bir etkisi oldu.
Take Jazari's machine. It is actually a double acting suction and it's got two cylinders with pistons reciprocating right.
Al-Cazari'nin 5 numaralı makinasına bakalım. O aslında iki zamanlı emme pompasıdır. Sağa ve sola hareket eden pistonlara olan iki silindiri vardır.
Pompa, vitesler sistemi aracılığıyla işletilen bir su çarkı tarafından çalıştırılır. Bu sistem iki piston çubuğunun bağlandığı salınım sağlayan oluklu bir çubuktur. Pistonlar yatay olarak birbirine ters olan silindirler içinde çalışırlar. Her birinde vanayla çalışan emme ve basma boruları vardır. Sulama sistemine bir tek çıkış sağlamak için basma boruları makinenin merkezi üstünde birleştirilir. El Cezari'nin su kaldırma makinelerinin yapımında yarattığı şaşırtıcı gelişmeler, kısa sürede doğulu diğer mucitlerin ve bilim insanlarının bu geleneği ilerletmelerine ve daha da şaşırtıcı cihazlar yapmalarına yol açtı. Bu dönemde karmaşık makineler yapımında Avrupa geride kalırken, Doğu'nun mühendisliği geçmişte düşündüğümüzden bile daha hızlı ilerliyordu.